Merhaba arkadaşlar. Kar yağacak mı, yağacak mı, yağacak mı diye konuşuyorduk. Şöyle gördüğünüz gibi meteoroloji şimdiye kadar böyle, meteoroloji mi paylaştı gerçi bunu bilmiyorum ama şimdiye kadar böyle bir haber de çıkmadı. Bugün böyle bir haber çıktı. Bunu size göstereyim dedim. Bakın, İstanbul'da Cuma gününden itibaren 7 gün boyunca kar yağacak. Yani kesin konuşuyorlar, yağacak diyorlar. Yalan haber mi, gerçek haber mi bilmiyorum ama bence gerçek haber. Çünkü benim baktığım Mete Social sitesi de bunu gösteriyor. Şimdi 12 Şubat'tan itibaren Türkiye genelinde ciddi bir soğuma yaşanacak diyor. Yalancı baharın yerini kara kış alıyor. İstanbul Cuma gününden itibaren 7 gün sürecek kar yağışının etkisi altına girecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 12 Şubat'ta hava değişiyor. Ben de 13 Şubat demiştim. 13 Şubat'tan sonra hava değişecek demiştim. Burada 12 Şubat diyor. Gördüğünüz gibi Şubat sonuna kadar devam edecek. İstanbul 7 gün boyunca şey yapacakmış arkadaşlar. Aralıksız kar yağacakmış İstanbul'da. Bakalım ne olur? Yağar mı? Bakalım daha ne yazmışlar. Küresel tahmin sistemlerine göre 12 Şubat Cuma günü yurt yeni bir soğuk hava dalgasının etkisi altına girecek. Hava hızla soğuyacak. Yurdun önemli kısmını kar etkileyecek ve soğuklar Şubat ayının sonlarına kadar yurdu terk etmeyecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani şu anda bütün her şey 12 Şubat'tan sonrasını gösteriyor. 12 Şubat'a kadar henüz bir şey yok. 12 Şubat'tan sonra bakacağız. Ama arkadaşlar bu kadar haber çıktığına göre yüksek ihtimalle kar yağacak. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bakalım bundan başka bir site yayınlamış mı böyle bir şey, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda posta.com.tr sitesinden başka bir sitede böyle bir şey görmedim henüz. Şöyle bir haberin devamı için dokunun dedi. Bir dokunalım bakalım ne diyecek. Evet, aynı şeyleri söylüyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani bakacağız ne var ne yok ne olacak. Böyle arkadaşlar. İnşallah yağar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.